Merhaba arkadaşlar. BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Günlük blok ödüllerinden elde edilen mevcut madenci geliri, Bitcoin ağının Mayıs iki bin yirmide yarıya indirilmesinden bu yana etkileyici bir şekilde yüzde dört yüz seksen sekiz arttı. Blok zinciri analitik firması Glassnode'un verilerine göre blok ödüllerinden elde edilen madenci geliri, Bitcoin'in on bir Mayıs iki bin yirmideki halving etkinliğini takip eden aylarda altı virgül sekiz milyon dolara kadar düştükten sonra şimdi kırk milyon doların üzerinde seyrediyor. Bitcoin madenciliği özel yazılım yüklü bilgisayarların yardımıyla karmaşık matematiksel bulmacaları çözerek yeni kripto para birimleri yaratma konusunda oldukça rekabetçi bir süreçtir. Madenciler Bitcoin işlemlerini doğrulayarak ve bunları blok zincirine ekleyerek işlem ücretlerinden ve çıkardıkları her blok için bir temel ödülden oluşan ödüller kazanırlar. Kripto para ödülü veya sübvansiyon olarak da bilinen blok ödülü, her iki yüz on bin bloktan sonra veya yaklaşık olarak her dört yılda bir yarıya indirilir. Bu nedenle yarılama ifadesi kullanılır. Her yarılanma olayı iki bin yüz kırk yılında ağın arzına daha fazla yeni coin girene kadar yeni Bitcoin yaratma oranını düşürür. Bu son yarılanmadan bu yana yaklaşık yüzde dört yüz seksen sekizlik bir artışı temsil ediyor. Bununla birlikte mevcut değerler Çin'in madencilik endüstrisindeki büyük çöküşünden hemen önce bu yıl Mayıs ayında elde edilen altmış milyon dolarlık zirveye kıyasla şu anki kazançları hala düşük. Bu aynı zamanda madencilere günde on dört milyon dolar arasında ödeme yapıldığı iki bin yirmi yarılanmasından önceki dönemde kaydedilen değerlerden yüzde yüz seksen beş daha yüksek. Madenciler aynı yarılanma öncesi ödüllerden yararlanmak için iki kat daha fazla çalışmak zorunda olsalar da madencilerin yukarıda özetlenen gelirlerindeki artış sebebiyle zarar etmemiş oluyorlar. Finansal olarak ayak uydurmaya devam etmek için madencilik ekiplerinin blok ödülü azaldıkça daha fazla makineye yatırım yapması gerekiyor. Ancak bunu yapmak işin uzun vadeli geleceğinin uygulanabilir olduğuna inanmak kadar daha fazla para harcamak anlamına gelir. Bu düşünceyi takiben artan gelir, madencilik işletmelerinin genişlemeye yatırım yaptığını ve madenciliğe güvendiğini gösteriyor. Bu sonuç bu yıl Çin'deki madencilik endüstrisine yönelik agresif baskılar göz önüne alındığında oldukça şaşırtıcı olabilir. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.